Yasemin, beni duyuyor musun? Uyan Yasemin, uyan hadi. Uyan.
Cinu, Allah'a şükür ki o eski eve beni takip ederek geldin.
Sorun değil ama siz çocukluğunuzda yani
Hiç hatırlamıyorum ki.
bu sevimli çocuk, bu çocuk sen misin?
Evet. Ha. Bak bir de orada bunu buldum.
Ne? Bu şapka da ne böyle?
Saç şeklimin bozulmasından asla hoşlanmam. Ama bu şapkayı gördüğüm an onu takasım geldi.
Bu işte bir bit yeniği var. Acaba bu ne anlama geliyor? Ruhsar Hanım'la aranızdaki bağlantı nedir ve ne zaman o eski eve gitsen neden hep bayılıyorsun? Sahip, sence bunları kafana çok takıyor olabilir misin? Demek istediğim bu senin meydan okuman, birileri seni tuzağa düşürüyor olabilir.
Hayır. Tek istediğim cevapları bulmak. Çünkü her yerde karşıma çıkıyor. Ama burada takılıp kaldım. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bana sadece Babula yardım edebilir. Gel. Babula Efendi! Babula Efendi! Babula Efendi!
Benim adım Babula. Dünyadaki tüm ocakları tek hareketimle yakabilir.
Aha, güzelmiş. Çok beğendim. Bir de beni dinle. Yaktığın ocakla ekmek, eğer saçın uzunsa da örgü yapacağım.
İnanılmaz. Vay canına. Bitti mi? Tamam mı? Konuşayım mı artık?
Tamam.
Demek ilk bilmeceyi çözdün. Aferin prens.
Seni buraya beni övmen için çağırmadım.
O zaman ipucu ne olabilir?
Ne söyle?
İpucunu zaten vermiştim. O ipucunu kullanmalısın. Anladın mı?
Ne demek istiyorsun? Biraz daha açıklasan.
Çekici kaldırdın. Hareket eden bir kol ve atan bir kalp bilmecesini çözdün. Düşün. Belki o zaman bir şey bulmuşsundur.
Hatırlamıyor musun?
Bu benim için mi? İyi ama bu açılmıyor ki.
Zamanı gelince açılacak.
Evet, hatırlıyorum. Bülbül amcanın ruhu gitmeden önce bana bir şey vermişti. İçinde bir şey vardı.
Tamam, bekle, senin için getireyim. Kimse Babula gibi bir isme sahip olamaz. Ama Bülbül amcanın verdiği ipucuna sahip olabilir. Cin cin cino.
Ben sana ipucunu verdim. Gideceğin yeri aramak da senin işin.
İnanılmaz. Peki şimdi ne yapacağım? Cinu, bu ipucu benim sınavım olabilir mi?
Aa, evet. İstersen şimdi sınava başlayabiliriz.
Bunun beni gerçeklere yaklaştıracağına inanamıyorum.
Sahip, sınavmış, ipuçlarıymış. Bunlarla o kadar oyalandın ki yemek yemeyi unuttun. Bak bunu bile açamıyorsun.
İyi ama açılmıyor.
Zamanı gelince açılacak.
Bülbül amca bunun doğru zamanda açılacağını söylemişti.
Hayır, bahane üretme. Hemen yemek yiyip uyumalısın. O kadar, tamam mı?
Cevaplara ihtiyacım var. Cevaplarımı alır almaz söz dinleyeceğim.
Öyle mi? Sahip, sence bu aradığın gerçekleri bulmana ne kadar yardımcı olacak ha? Ama evet, ekibimizin ekmekle birlikte tereyağı, tencereyle birlikte kapak, büyük anneyle birlikte hikayeler gibi olduğunun farkındayım. Çok uyumluyuz sahip.
Tamam, anladım peki.
<laughs> Sahip, hepsini bir cümlede özetlemek gerekirse ağzımızda 32 diş var ve hepsi seninle.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Bayım, acaba siz kimsiniz ha?
Kimsin sen?
Bilince ne yapacaksın?
Bayım, tatlıya yuvarlak kavun dersek ne kadar garip olur, öyle değil mi? Bu yüzden size uygun bir isminiz olmalı.
Bana dostum diyebilirsin.
Ama bir ismin olmalı değil mi?
İsmim yok.
İsimsiz bir dost. Harika.
Beni iyi dinleyin şimdi. Zafer'in söylediklerini asla yapmayacaksınız, tamam mı? Ve ondan artık uzak duracaksınız.
<clears throat> Senin o Zafer dediğin kişi var ya, Bağdat'ın kralı. Ondan en yakın arkadaşın gibi bahsetmeyi bırak. Hem biz seni neden dinleyelim ki? Ne de olsa ismin bile yok. Seni hiç tanımıyoruz ki.
Sessiz ol.
Aç gözlerini Yasemin.
Hadi gelin, ağa takılıp takılmadığını kontrol edelim. Hadi bakalım.
Eğer seni görürlerse ortalık çok karışacak. Sen beni hiç yalnız bırakmadın. Ama gidip yardım çağırmalıyız. Üzgünüm Yasemin. Zaten bu aptallar beni yakalayamaz. Bekle beni, hemen geleceğim. Ne haber çocuklar? Her şey yolunda mı?
Bu da ne böyle?
Hangi dili konuşuyor?
Seni şapşal. Size ne benim konuştuğum dilden? Gel hadi.
Yakala onu.
Hadi. İstediğiniz kadar uğraşın.
Hadi.
Beni yakalayamazsınız aptallar. Hadi yakalayın. Hadi. Sabah sabah sporunuzu da yaptınız.
Git kafes getir. Hadi.
Aslan.
İşte bu.
Çek ellerini üstümden yoksa öldürürüm seni.
Patronunu gördüğüne çok sevinecek.
Hatta belki bize altın bile verebilir dostum, ne dersin?
Bırak. Lütfen bana kızma Yasemin. Eğer benim yerimde olsaydın sen de aynı şeyi yapardın. Bu alçaklara bir ders vereceksin, sana inanıyorum. Sonra beni bulacaksın değil mi? Seni seviyorum Yasemin.
Sana 3 şey söyleyeceğim. Birincisi, bu benim, onu geri ver. İkincisi, ben bir prensim, yani emir veririm, emir almam. Üçüncüsü, cinime kötü davranan benim dostum olamaz. Anladın mı beni?
Ben de sana bir şey söyleyeceğim. Zafer için bir şey yapmak sana çok pahalıya patlar.
Bu hiç umurumda değil. Bu gizemi çözeceğim ben. Bunun için ne gerekiyorsa yaparım. Anladın mı? Cinu.
Evet, gizemi bir denemede çözelim ve sahibimi havada uçuralım.
Gördün mü cin? Ben de sihir yapabiliyorum.
Ha! Sahip. Sahip, hemen bir şeyler yapmalıyız. Hemen.
Onu bir an önce o adamın elinden almalıyız Cinu. Sadece Bülbül amcanın verdiği o eşya beni gerçeklere yakınlaştırabilir. Bu yüzden onu almamız gerek. <sighs> O isimsiz dostu bulmalıyız Cinu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.